Kanlı gömleğimi göğsüne basıp tağuta lanet okursun, ağlarsın baba. Yürekler avuçta dağlara çıkıp şehit şehit vardık düşman üstüne baba. İnan öldü derler ise sakın inanma baba. Bil ki ben şehit olmuşum, şehitler ölmez baba.
Beyim, kardeşim tabuta sığmaz. Sığmaz yiğidim. Dört kolluyu getirin.
Dağlardan dünya bir başka görünür. Ölüm korkusu gözümden silinir baba. Her şehidin kanı bir lale olmuş. Haydi sen de katıl bize, katıl der bana.
İnan öldü derler ise sakın inanma baba. Bil ki ben şehit olmuşum, şehitler ölmez baba. İnan öldü derler ise sakın inanma baba. Bil ki ben şehit olmuşum, şehitler ölmez baba. İnan öldü derler ise sakın inanma baba. Bil ki ben şehit olmuşum, şehitler ölmez baba. Şehitler ölmez ölmez, şehitler ölmez ölmez, şehitler ölmez baba.
Kan lekesini temizlememi ister misiniz efendim?
Kan. Neden leke diye küçümser ve iğrenir ki insanoğlu? Kan ve kılıç insan onurunun başlangıcı ve bitişi. Bu şehri Türklerin kanıyla tamamen yıkamadan temizlemek mümkün değil. Ama şimdi ilk kurbanımızın ruhunu şarap ve ekmekle onurlandıralım. Şerefine Plethon.
Hocam, zahmet etmeyin. Müsaade edin namazlarını ben kıldırayım.
Çok şehit cenazesinde konuştum. Çok aileye teselli verdim. Ama bu defa bizim nasibimize düştü şehit babası olmak. Cenab-ı Hak sancağımızı düşürmesin. Vatanımızı elimizden almasın. Kızım Fatıma'm, oğlum Saltuk'um. Bu gaye ile yetişip, büyüyüp canlarını verdiler.
Gözlerini kırpmadan canlarını vermenin imtihanı onlara, bu büyük acı karşısında metanette durmanın imtihanı da bizlere sunulmuştur. Onlar hakkıyla geçtiler imtihanlarını. Şimdi sıra bizde. Bu evvelkilerden çetin, daha ağır bir yük. Ama elhamdülillah imanımız imtihanımızdan büyük. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Buyurun. Fatıma kızımızın cenaze namazıyla başlayalım.